Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vamps, Vamps, Avrupa U yirmi bir Şampiyonası B grubunda Hırvatistan U yirmi bir ile Romanya U yirmi bir karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye Hırvatistan U yirmi bir ile başlayalım. Grupta oynadığı iki maçı da kaybeden Hırvatistan U yirmi bir Ukrayna'ya iki sıfır, İspanya'ya bir sıfır kaybetmişti. Romanya'da Hırvatistan U yirmi bir gibi iki maçını da kaybetti. Gruptan çıkma şansı olmayan iki takımın formalite maçının gollü geçmesini bekliyorum. iki, beş yüz yirmi bir kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.